Alp abinin çocuğu benim çocuğum sayılır. Doğru yani. Alp abimin bebesine bakarım ama yapacak bir şey yok. Yasin de daş gibi ya. Yasin daş gibi hatun. Kardeşim sen bebeği büyüt, ben gidiyorum.
Gözümden gör. Megalodon o zaman bir şey yedir git.
Gideyim Megalodon'u kasayım.
Yedir yedir bir şey yedir benim Megalodon'a.
Megalodon'a, senin Megalodon'a bir şey mi yedireyim? Ha, takip cihazı dur.
Evet onu yedirmezsen benim Megalodon. Bu da Alp abiye benzedi ya. Altı sapsarı. İğrenç.
Konuşma lan.
Baksana şunun altına. Allah'ını seviyorum.
Lan ne güzel işte, Alp abiye benzemeyecek de kime benzeyecek?
Yosunlaşmış dinozor.
Ona da kayarım mı? Abi Megalodon adamı. Abi o yüzüyor. Balık o, balık balık. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun?
<laughs> O kadar çok tehlikeli şu an.
Abi vallahi ada çok tehlikeli bir hal almaya başladı.
Tolga'yı köşeye çek. Bunun sonu kötü. <laughs>
Abi herkes kendini korusun. Herkes herkes ateş etme modunda böyle. Niye biz herkesi iple bağladık zannediyorsunuz?
Aynen.
Yenge yayını basmasın mı? Basamaz kanka, yok çünkü. Ama Yasin'inki basabilir. Basarsa zaten var ya Yasin bitti hani. Bir kere desin kanka hani şey yapma çok e, sululuk yapmayalım. Manita izliyor yayını. Yasin aşko falan diye böyle hani manyak edeceğim onu da. Beklediğim bir yer var.
Haber vermiyorum işte. A, haber versin onları yapar. <laughs> Yani
Kanka eskaza bir yerde bir denk geliriz diyeceğim. Yenge var ya senin bu. Ee, şey e, bizim megalodonların olduğu yer nereydi? Yırtıcı Adası'nın oraydı değil mi?
Last location'da
Gidiyorum. Senin çocuğu da yedireyim de ikisini de buraya mı çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Ha tamam. Last Location'dan geldim. Efekan ve Faruk.
çocuğa da yedir.
Stamina mı veriyoruz seninkine?
Evet.
Tam bir K staminası, bir üç yüzde hata var.
Gel şimdi Mosos Mosasaurus'a bakayım.
Ee, dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Şu Faruk'u bir e, açayım içini. Ee, şunu Faruk'a yedirirsin kanka. Ben de bir şnorkeli giy... Lan ben boğuluyorum.
<laughs> Ya Samet.
Abi dalış tüpünü giymeyi unuttum.
Olmaz ya.
Gerçekten inanılmaz. Hadi gel Kraken'e doğru gidelim ya.
Gel bakalım Kraken çıkacakmış da o kolay bir şey çıkan bir şey değil. Bakacağız etrafa gel.
Arkandayım kardeşim. Herkes benim soyumdan gelecek. Abi e, herkes derken insanoğlu da buna dahil mi?
Abi benden uzak dur. Vallahi bak keserim yani. Samet biliyor daha önce yaptı.
Abi Yasin manyak. Çılgın bakire Yasin.
Yani çiğ kötünü getirtmeyin bana.
Bu ne?
O fener balığı. Sen niye her...
Her önüme geleni ısırmamam gerektiği konusunda beni neden uyarmıyorsun?
Yani o seni bir çarpsaydı dinozor da sen de ölmüştün. Kurtarmaz.
Kanka bir beş altı kişi geliyorlar. Mevzu var, mevzu.
İnşallah yerler seni.
Mevzu var kanka.
Aa, bulduk, bulduk şey bulduk. Aa bunlar da güzel. Plesi alalım.
Kankacım e, mev beni mevzuda tek bıraktı herif ya.
Plesi alalım mı?
Lan ne bileyim ben o ne? Gelemiyorum ki yanına. Staminam bitti.
Gelene kadar.
Yasin bak bana dalmaya geldiler. Mevzu yaptılar. Hiç gıkını çıkarmadın.
Beni yiyorlar şu anda. Şu an beni yiyorlar. Alo kurtar beni.
Ona lan.
Aldılar beni. Bundan alacağız işte bir tane yüksek level buluruz.
Bu ne ki?
O kanka ee, nasıl anlatabilirim?
En son onlar sana dalarken gördüm ben.
Sarus. Değişik. Şimdi onun atası ne bilmiyorum. Ama güzel bir şey o da. Bunun iki katı falan vurabilir. Megalodon.
Anladım.
Benim dinozor yediler bu arada.
Van Gölü canavarı mı?
Evet, Van Gölü canavarı diye tarif edebiliriz. Doğru söylüyor çocuk.
Dibe doğru daha çok kraken görebilirsiniz diyor bak. Ya.
Değil zaten. Bundan dibi yok.
Ee, katılıyorum bu arada. Diğer şey map'in dışı. Şuralar map'in dışı.
Ya, dipteyiz şu an. Biliyorum orada çıktı. Şu anda mağaraların yakınında geziyor. Yani spam location'lara bak.
Kardeşim benim oksijen tüpü yeşil yanıyor ama
Alo. Zaten o yeşil yeşillenmezse sıkıntı
normal mi? Anladım. E, ben renk göreyim. Kırmızı da yanıyor olabilir.
yok, yeşildir o. Kolay kolay ötmez.
Chat beni uyarır artık ya.
Geç.
Kardeşim dalış kıyafetinin içinde nasıl yaptım bilmiyorum ama et yedim. Ve Alp'im yüz bit gönderip Samet'im ben dükkanı kapatacağım, eve gelince görüşürüz, yaşlıyı öpüyorum demiş. Abim görüşürüz, çok dikkat et kendine, eyvallah.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol abi, kolay gelsin.
Nefesim. Şuradan ne olur yüksek level Megalodon çıksın.
Nefesini ee, evet. Umarım yüksek level bir megalodon çıkar kardeşim.
Terbiyenizi koruyalım lütfen sana.
Kanka yılan balıkları sana sokmaya geliyor. Anam beni soktular. Yasin, Yasin sokuluyorum şu an. Soktular Yasin. Yasin her yerime soktular. Kulak arkama kadar soktular Yasin. Hiç de yardım etmedin ha.
<laughs>
Vicdanına sıçtım. Hiç de yardım etmedin.
İyi oldu sana. Pis herif.
Vicdanına sıçayım.
Hak ettin. Onu hak ettin.
Amuk yaşlısı.
Onu...
Beş kişi beni sıkıştırıyor orada. Elektriği bir verdi. Yemin ediyorum bütün Ankara'ya yetecek voltajı yedim ya.
<laughs> Hak ettin ama.
Sen bir pis herifsin.
Evet. Devam et.
Dur canım, canım bitti canım dur.
Yerler seni ya.
Kız seni yerler yerler seni ham yapar bu zilliyle.
Bak. İlahi adalet gördünüz değil mi? Bana laf etti, çarpıldı.
Aman. Megalodon seviye atladı.
Adamın
İşte veriyoruz atladığı kadar da. Kankam ben Legend H D'yi sildim ya. Adamlar yayını ghostlayıp oyunu bok ediyorlar. Sonra ben de sinirleniyorum. Sevmiyorum abi ben yayında izleyicimle atışmayı ya. Yani adam geliyor bana vakit ayırıyor, izliyor. Ama bir süreden sonra bazı şeylerin dozunu çok abarttığında ben tolere edemiyorum. Ve hani ister istemez yayın çirkinleşiyor. Ve ben istemiyorum abi, yani niçin sizin yayın keyfinizi bozmak isteyeyim ki? Çok da güzel bir sponsorumuz var, Yemek Sepeti. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. Yemek Sepeti sponsorumuz. Yani çete ünlem Yemek Sepeti yazarak benim linkten sipariş verirseniz bana destek olmuş olursunuz.
onlar önüne yemek sepeti alalım. Bir tık.
Teşekkür ederim. Yani hem sponsorum var, hem yayın tatlı ilerliyor. Ben sohbet etmekten keyif alıyorum. Yani niye şey yapayım, moral bozucu bir şeye vakit ayırayım?
Aha bulduk, bulduk, bulduk. altmış dört level hem de.
Nerede? Ben göremiyorum ki. Aa buldum lan. Gördüm.
Envanterine bir şey koy. Sıfıra.
Ne koyayım envanterime? Geliyor.
Kaç kaç köpek balıkları pasif. O yakalayamıyor bu arada bizi.
Yakalayabiliyor mu bizi?
E, evet. Çekebiliyor. Envanterine sıfıra yiyecek koy. Ee, çiğ balık, balık eti var. Çiğ lezzetli balık.
Sen koy evcilleştir işte.
Gördün mü?
Bana ne şey yapıyorsun? Peşimde Yasin.
Sana yapsın kanka, ne yapacaksa. Zırhın sağlam, merak etme, kırılmaz. Sıfıra
Yasin peşimde Yasin.
İn in balıktan in.
Ben pasif almadım ki.
Ben aldım aldım in balık.
Nasıl balıktan in ya?
Balıktan
Çiğ lezzetli balık eti mi alıyorsun? İndim balıktan.
in, sana zarar ver. Sana zarar veremez. Ben...
Aldım çiğ lezzetli balık etini.
Ama ver, beni yiyor şu anda. Çabuk vermen.
Çiğ lezzetli balık eti. Geldim.
E bas.
Yüzüyorum.
Ne nasıl yüzüyorsun sen? Adam beni sabahtan beri. Alo.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İlahi adalet al. Ağzına atıyor.
Yok.
Kanka bana da vurdu. Kanka elinin tersiyle vuruyor. Kanka öldün.
Ha, şöyle. E, ben ele ben ö- ölecek miyim? Oğlum beni yakaladı beni.
Lan ne yapayım, yanına gelip E'ye basılmıyor. Koydum envanterin sonuna. Çiğ lezzetli balık eti.
Alo.
Lan oğlum adamın ağzının içine girdim. Ağzının içine sıçarım ben böyle hayvana ama. Yemiyor.
Yedirmen lan.
Yasin yemiyor, yemiyor. Kardeşim balık çiğ lezzetli balık eti değil mi bu?
Kanka beni yiyor.
Afiyet olsun. Ee, e, ışınlanıp koştu. Ee, ben yanaşamıyorum yanına. Kardeşim e, ağzıma sıçtı. Kanka ağzıma sıçtı. Yasin ağzıma sıçıldı şu an Yasin.
Bak güzel.
Senin niye niye bana evcilleştirmeye çalışıyorsun amık?
<laughs> <chuckles> Abi inanılmaz öldüm ya. Ağzıma tükürürken sana hiçbir şey yapmadım ya.
Oğlum yemiyor yemiyor. Mustafa Sabertooth öldü mü?
Ya.
Mu, mu Lan Mustafa'yı buraya mı ışınladın?
Ay. Yanlışlıkla oldu.
Amına kodumu sala.
<chuckles>
Ya niye abi kediyi niye buraya ışınladın ya? Senin bekle bekle senin kraken ağzına sıçacağım senin.
Kanka.
Oğlum bu yemiyor.
Birisinin bir şey yemesi gerekiyor.
Kanka yemiyor.
O canavarın bir şey yemesi gerekiyordu. Mustafa feda etti benim kendim için. Aslan.
Kanka e, ben boku yedim. Beni aldı götürüyor. Yasin. Yasin! Yasin! Kanka!
<chuckles>
Kanka beni tuttu. Dokunuyor bana. Orama burama elliyor orama burama. Yasin uyuşturuyor beni. Yasin galiba. Yasin galiba. Ben üstüme
Ronaldo'ya denk geldin Samet, geçmiş olsun.
ben üstüme rahat bir şeyler alayım. Lan yemek var elimde. Verecektim hani evcilleşecektik. Kanka olacaktık. Oksijen tüpünü kırdı. Oksijen tüpünü kırdı. Yasin boğularak öleceğim.
<laughs>
Yasin kurtar beni. Kardeşim boğuluyorum.
İnanılmaz.
Amına koyayım senin kraken sevdanın ya. Kraker sevdanın.
Ben ne yap?
Boğuluyorum, boğuluyorum. Yüzeye ulaşmaya çalışıyorum Yasin. Efekan! Hayır, Efekan da öldü. Yasin kulak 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 kulak. Ulaştım. Yasin yaşıyorum.
Kanka ama köpek balıklarımızı yedi.
Oo. Ucuz atlattım lan.
Altında kim var?
Ağzına sıçayım Yasin.
Beni elektrik çarpıyor. Beni yiyorlar. Hayır. Yediler beni.
Ağzına tükürdüğümün Yasin. Öldük burada. Burada yatalak olmamızın tek sorumlusu var, o da sensin.
Ya sen kötüsün bu arada.
Kra...
Bir E'ye bas demedin envantere.
Abi yemedi yemedi. Ağzına vurdum, ağzına deptim, yemedi. Sonra beni tuttu kanka, böyle bir yapıştırdı, dedi üzerine rahat bir şeyler al. Yırttı bildim böyle tişörtü mişörtü yırttı arkadaş, şey herhalde böyle yani. Bilmiyorum, mağara adamlarına ilgi duyuyor herhalde, böyle üzerinde bütün fantazilerini denedi.
Hayır bak bir şey soracağım. Sen hangi akla hizmeten Murat'ı ışınlarsın arkadaş?
Değil Mustafa, yanlış konuş.
Mustafa'yı. Abi tam köpek balığı yerken eve ışınlandım. Verilmiş sadakam varmış. Daha senle sıçmaya gitmem. Olgun dolgun da büyüyor.
Baksana bana ne yaptı.
Yasin <laughs> sana, sana kötü şeyler yapmış kanka belli. Benim götüm kırmızı kırmızı yanıyor. Şu domuzun yanında bana bir hel bas.
<laughs>
Ya şu domuza bir elle şuna. Benim canımı dolduruyor mu bu? Doldurmuyor kanka.
Hayvan değilsin ondansın. Ondan.
Hayvan değil miyim?
Şaşırtıcı bir cevap ama o. <laughs> Öyle.
Aa, ger çok mantıklı geldi gerçekten yani bana. Ee... Yasin senin ben geçmişini...
Lan scuba'mı da kırmış şeref.
Benim de kırdı Scuba'yı, benim de kırdı. Yasin peki bir şey soracağım.
İnanılmaz.
Olgunun niye bir yerleri kanıyor?
Can daha dolmadı ya. Getirdiğimizde can basıyor çocuk.
Biz burada yokluğumuzu fırsat bilip birileri Olgun'a mı saldırdı lan?
Baksana çocuk yirmi k canla başladı standart.
Evet arkadaşlar, e, Mustafa öldü. Mustafa ol, şeyin Yasin'in yeteneksizliği sebebiyle
Hayır, onun bir şey tutması gerekiyordu. Bilerek çektim o çocuğu.
hayata gözlerini yumdu. Yani e, ne demek bilerek çektim ya?
Kanka yo, o seni tutması gerekiyordu. Seni tutmadı. <chuckles> Planlada bir tık sıkıntı çıkarttı. Ben kaçtım, Mustafa'yı tuttu sonra. Yedi onu, sonra seni tuttu.
Ha Mustafa'yı kendini kurtarmak için saldın öyle mi?
Bunlar hep plan. Evet evet. Ya beni yiyecekti.
Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Mermi ver bana, mermi mermi, bayıltıcı mermi.
Git craftla.
Bilmiyorum craftlamayı. Bak zaten şu an savunmasızsın, bir tane korum değilmişsin pardon. Ee, bir tane böyle bayıltıcı koyup seni kafesin içine tıkacaktım da tıkamadım.
<laughs> Ne diyordun?
Kabile birbirine düştü.
Seni kabileden kickleyip dinozor üzerine salmam var biliyorsun. Ben niye yapmıyorum ki öyle bir şey?
Kanka çünkü bana kıyamazsın.
Emin
Ya oğlum inanılmaz gerçekten, hala soluğumu götümden alıyorum ya.
Emin misin?
Hayır, kediyi neden okyanusun dibine ışınlarsın? Yani Faruk'la şeyi kaybetmemizi geçtim. Onların ölmesini geçtim. E, Efekan'ın. E, yani Mustafa Fuzuli öldü böyle. Mustafa şeye öldü. Müsrifliğe öldü Mustafa.
Ya beni yiyecekti beni. Çocuğu yemesi daha mantıklı geldi bir anda aklıma.
<laughs> Allah ya. Şimdi düşündüm benim hayatım mı dedim, kedinin hayatı mı dedim, nereden baksan ki.
Hadi.
Nereden baksan kedi ölmeli, kedi ölmeli falan böyle adam kendi kafasında hani vicdan muhakemesini de gerçekleştirdi.
Beni aldı böyle sağa sola savuruyor. Sen hala E basmıyor. Veremedin çocuğa et.
Kanka bu arada hel atamıyor eleman. Yemeği bitti bunun.
Yemek ver.
E var envanterinde on bin yiyor. Bunun hızlı yemesinin bir yolu yok mu ya?
Aa.
Neyse Allah kolaylık versin. O yer artık kendi kendine. Ben bir W C gidip geliyorum ya. Ben kendimi kötü kötü oldum ben bir. Ben bir elimi yüzümü yıkayıp kendime geleyim ya.
Ay koruyalım diyor. Mustafa kalmadı ki. <laughs> Yedi.
Mustafa kalmadı ki. <laughs> Yediler onu. Yasin chat sana emanet, ben geliyorum balım.
E chat nasılsınız? Yayın açamam şu anda. Samet tuvalette, bana Discord'dan izlemesi gerekiyor. Bu arada o tamamen e, Samet'in suçuydu. Çocuğa gidip E'ye basamadı. Mustafa onun yüzünden öldü. Ha, Spino'yu mu çekseydim? Spino'yu da... Bu arada arkadaşlar o dinozorları bayıltıp çekip yani ondan kurtulamazsınız kolay kolay. Samet'e kötü şeyler yapalım. Mantıklı mantıklı. Nereye bıraktı o kadar? Ya zırhı çok sağlam bunun. <laughs> Chat.
Beni neden yakmaya çalışıyorsun?
Aa, yakalandı. <laughs>
Hayır yani.
Yakalandı chat.
Kardeşim beni niye yakmaya çalışıyorsun?
<laughs> Buralar hep
Abi amacı, am, am, amacın ne amacın?
Fikriydi.
Kraken'den yediğimiz dayak yetmedi mi? Yumruklaya yumruklaya adam beni yakmaya çalışıyor ya.
Çetin fikriydi.
Cenab-ı Rabbil Alemin. Evet e, canım, şimdi denizlerin hakimini e, ele geçirme planlarımız götümüze kaçtığına göre rotasyonu ne şekilde ayarlıyoruz? Te Yine mi deniyoruz?
Yine deneyeceğiz.
O zaman bana e, bayıltıcı ok ver.
Bayıltı Bayıltıcı yok, craftla.
Ya bilmiyorum.
Bir şey yaramıyor denizde. O craftlayacaksın. Alo.
Ha, o zaman craftla at bana.
<laughs> Ya hayır ya.
Abi yani craftla, Allah Allah. Kurt sürüsü falan ne güzel eğlenceliydi de şey yapmadı ya. Giga'yı teyimlemeye uğraşmam da belki Giga'yla ee, şeyi bizim Super Mario'yu çarpıştırabiliriz.
Var mı bir giga ister misin?
Yok.
Kolay.
Teşekkür ederim, sağ ol. Giga'ya ihtiyacımız yok. O denizlerin hakimine haddini bildirmeye ihtiyacımız var şu an.
Aynen ona bir intikam saldırısı düzenleyeceğiz.
Aynen öyle. Ondan bir intikam almaya ihtiyacımız var. Ya esaret altına alacağız kanka.
Mustafa'nın kanı yerde kalmaz.
Öldürmesi kolay. Esaret altına alacağız. Bizim için çalışacak artık.
Havuza bağlayacağım onu. Havuzda kalacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kraken manzaralı havucumuz olacak. Havuz, havucumuz. Havuzumuz olacak. Şimdi bana okumu ve diğer malzemelerimi yapıp atar mısın canım?
Da polimer var mı bizde? Polimer kaldı.
Murat'la Alp abi ne yapıyor?
Onlar şeydi ya. En son bu
Takılıyorlar. Murat abi bence Alp abinin başının etini yiyor Murat.
ne?
Oto cesaret kapalı. Kurtlar burada. Olgun büyüyor. Olgunun büyümeye ne kadar kaldı? Olgun bence büyüyeceğe kadar büyüdü ya.
Şu anda yetişkin.
İki level de aldı hatta. Bir tane eğer verip olgunu kullanabiliyoruz.
Ejderi getir, bağla, Olgun Alp abi
Kardeşim o yeter artık yani. O ona çaksın, o ona çaksın yeter.
yerini getir. Şey, Super Mario'yu getir.
Niye?
E, çiftleştireceğiz.
Ya kanka onu artık yapmayalım <laughs> yeter, kardeş kardeşe dalıyor.
Nasıl boss'a gideceğiz? Alo, o bize lazım.
Şu Kraken'i falan şey yapalım, yayın dışı çiftleştirelim artık insanları, olur mu? Yeter artık, yayın dışı çaksınlar birbirlerine. Bu ne ya? O ona, o ona, o ona olan dedim, ne oluyor?
Abi yaşa.
Bir şurada olan garibin folk alsa yani. Adam kısırlaştırıldı falan böyle hiç. Etliye zararı yok, sütlüye zararı yok.
<laughs>
Garibim burada duruyor öyle.
Gel gel şey okunu al.
Ver okumu da hadi gidelim o denizlerin hakimine bir haddini bildirelim. Nerede?
Burada.
Şey ee, kanka arbaletim yok.
Arbaletini yok.
Bildiğin yok.
Sen craftlamadın mı?
Hayır.
Yapmazsın ya. İçinde yapılı var.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam şey yapmıyor ya. O ve enchant basılı falan istiyorum ben. Onu bas artıla bana ver ya.
Artılı zaten yedi yüz elli.
Ya Yasin yani bir, seni bilmesem kanka bütün işleri sana kitlediğimi falan zannettiğini düşüneceğim.
Yok kanka yapıyorum almıyorsun, sorun oldu. Bak içinde var artılı.
Hani nerede?
Nerede lan ateş?
Artı yedi yüz ataklık artılı mı olur? Bu artılı mı şimdi?
Sana onu geri. Sana sopa vereceğim. Sopayla bay.
<laughs> Sen sopayla hareket edeceksin. Hadi kanka gel. Ava gitme zamanı.
Tahmin etmedik. Dur nereye gidiyorsun? Nasıl?
Lan şnorkeli tamir etmedik. Doğru, ben su altında nefes alamadığımı unuttum. Dadan dan dadan. Kraken bayıltarak eğitilmiyor biliyorum. Alttan yemek vereceğiz ona da o görevi artık ben Yasin'e veriyorum. En son bana dedi git şu yemeği ver yesin hayvan dedi. Yemeği uzattım, hayvan beni yedi amına koyayım hayvan.
Adam beni kaldır. Yok. Adam beni kaldırdı, duvardan duvara vuruyor. Samet hala yemek yiyor.
Kanka verdim yemeği ama yemiyor yani, ben ne yapayım?
Kanka çok güzel vermişsin. Tebrik ederim.
Abi elimdeydi. Yedirdim, al dedim, nom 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 yaptım böyle. Beni yemeye başladı böyle hani. Ne değişik değişik hareketler yapıyorsun lan amına koydum dedi böyle. Kardeşim e, onaramıyorum bunu. Niye? Çünkü o demirci değil. Demirci bu.
Onarıma koydum ben. Zırhlarını mı onaracağım?
Evet.
Zırhların kaç drobisi var biliyor musun?
Sana ne be?
Abi demir bedavadan geliyor. Aa, güzel.
Kanka yayın dışı yirmi sekiz saat farmlayan bir arkadaşım var biliyor musun? Bütün her şeyi ona kilitliyorum.
Yıkık.
Pis Herif Gamers iki bin on üç.
Abi bu arada baksana hareket hızına şey şeyin olgunu.
Bakayım.
iki yüz yirmi olgun hareket hızı da baş.
iki yüz yirmi hareket hızı başlangıcı mı? Peki atalar kaç?
Yüzde yüz.
Ee, Murat yüz yirmi.
Yüzde baş.
Alp abi yüz. O iki yüz yirmi ile mi başladı? Abi peki Super Mario'nunki kaç?
Böyle böyle statlara o biraz sakat oldu o çocuk ya. Bilmiyorum ona bakarız.
Dur ben bir Super Mario'ya bakmaya gidiyorum.
Böyle statları upgrade'liye upgrade'liye yani bosslara mükemmel Rex'lere sal.
Abi yalnız yani Alp abinin ikinci çocuğu harbiden çok iyi oldu ha.
Normalde yani üç dört tane dişiyle birlikte baya baya bir şey çıkartacağız da.
Kanka Super Mario manyak olmuş.
Çocuğu burada burada.
Deli deli etti o kendini.
Bağırıyor. Kafayı yedi bu. Kaç hareket hızı?
Bakamadım ki.
Ceneye tıkla.
Kardeşim tıklayamıyorum. Bug'da bug'da çocuk.
Sen nasıl girdin o bagaya?
Önünü temizledim Mario.
Abicim bunun eğri de var. Şimdi nasıl takip et lan
Kanka takibi takibi salla, takibi salla. Evin içine ışınlayacağız onu.
çocuğu ya.
Ben sana söyleyeyim, kurtarmanın yolu o. Evin içine ışınlayacağız.
Sen nasıl bir yıkıksın? Lan bu soru sakat dedim ama.
Ben ışınlıyorum.
Şey çocuk.
Tamam, ışınladım. Süper Mario dur oğlum. Tamam.
Ha, tamam.
Kanka bunun da hareket hızı iki yüz yirmi.
Güzel başlar o zaman.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Bununla o çiftleşse ortaya çok fena bir şey çıkabilir ha.
İşte onu yap. Getir çocuğu.
Bir U bas, bir U bas çocuğa.
Dolaşmayı kapat. Dolaşmayı kapatmazsan o buyu bırakamaz.
Tam dolaşmayı kapat.
Dola
Ee, bence Olgun'la bu çiftleşmeli abi. Çünkü baksana kanka iki yüz yirmi şeyde doğdu, hızda doğdular. Kim bilir onların çocukları kaç hızda doğacak.
Aynen. Yani hızla değil de başka statlara vermesi gerekiyor.
Yani hız da güzel, saldırı da güzel.
Saldırıya verdiğin
Peki bir şey soracağım.
ne yapacaksın? Saldırı önemli.
Buraya koyduğumuz metal götlü gerizekalı nerede?
Dolaşıyor da en son.
Abi metali kaybettik.
Base'in içine dolaşıyor. Biz seni dışarı bırakmadık mı oğlum? Sen niye içeri girdin?
Abi o nasıl base'in içine girdi peki?
Kapıyı açık bırakmışsın Samet. Köpeği dışarı alır mısın?
Kanki alayım dışarı da nasıl girdi içeri anlamadım ki.
İnşallah dişi çıkar ya.
Tamam kalk. Kalk git hadi buradan dolan.
Samet bir tane beyaz dişi bulsana la. Beyazla çiftleştirelim lan.
Ya ben nereden bulayım sana albino?
Beyaz istiyorum.
Hayır bir de iş şeye döndü böyle. Yani herkes birbirine ateş ediyor arkadaş. Süper Mario ile Olgun kardeş değil mi? Kardeşler niye birbiriyle çiftleşiyor?
Abi olay bu zaten.
Nasıl?
Alp abi seni hadım ediyoruz abi seni emekli.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Kardeşim Alp abi burada yoksa ben varım. Alp abiyi
Abi hızlı sezonların sona erdi.
Alp abiye dokunamazsın, anladın mı? Aha. Lan. Kanka bir çocuk daha geldi galiba.
Yok boş yumurta, bunu yiyebilir.
Afiyet olsun.
Yedim mi?
Ben o zaman ee, yo ben yemedim, sen aldın yumurtayı. Ben o zaman şey yapmaya gidiyorum. Ee, beyaz bir tane albino bulmaya gidiyorum.
E,
Ya hani denizlerin kralını evcilleştirecektik abi? Niye iş yine Aşk-ı Memnu'ya kaldı ya?
gidek diyorsan gidek. Aa, ne ağladın? Gel gidelim hadi.
İyi tamam. Tamam kanka tamam, birbirlerine yani ta- sevişsinler, ben sevişmeye karşı değilim, tamam.
Gel.